Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Asya kuşumuzun doğum günü. Kocaman bir alkış alabilir miyim? Şimdi biz hazırlandık. Böyle tabii ki kıyafetlerimiz bunlar değil. Şimdi mekanda geçiyoruz.
Ben hazırlandım ama.
Mekanda giyineceğiz değil mi aşkım mekanda?
Yo ben yeni zaten abi işte.
Ha sen, ama sadece öyle ceketin de var. Ceketin de var ya. Ben makyajım, saçım böyle. Asya kuşumuz. Bak Asya. Öpücük gönderir misin? Sümükleri akmış.
Babayı öp o zaman gel. Babayı öp de görsünler o zaman.
Tamam, öp bir kere babanı.
Öpücük.
Aa. Hadi bakalım şimdi çıkıyoruz biz. Evet çıktık gidiyoruz. Bakın şu araba var ya, vagon, inanılmaz güzel. Çocukları içine de koyuyorum. Gezdiriyorum. Hem de böyle eşya falan taşımakta efsane oluyor. Aşkım güneş gözlüğü. Ben de niye ağır gidiyor diyorum. Birisi frenliymiş. Araba nerede?
Müşteri de. Para nerede? Yarın verecekler.
Sen bunun içine iyice baktın, eminsin değil mi şey için?
Hayır.
Sen bakmadın onun içine.
Çöp abi o belli zaten çöp oldu.
Çöp çöp ha. Bunun içinde çıkarsa var ya Serkan. Serkan o bileklik evet. Bak az önce Serkan'ı aşağıya indirdim.
O mu?
Dedim ki git bilekliklerini al arabadan. Geldi bağırarak. Yok bileklik, nerede bileklik? Ha işte. Şaka gibisin. Gel. Çok güzel bileklikler.
Ultra lüks kaliteli bir şey aldı sandım ya.
Ultra lüks kaliteli bir şey mi aldın? Nasıl sence Serpil? Bayıldım ben de.
Abi.
İkisi birlikte de olabilir. Sadece bir tanesi de olabilir. Bir bakarız ona.
Tamam bakarız. Hadi Asya'yı alalım lütfen. Evet. Erkeğin zulmü yine her zamanki gibi araba dizmek. Irgat ya adam. Erkek harbiden ırgatlığa gelmiş bu hayata. Geldi gidiyor.
Asya. Hemen Asya. Yerinde duramıyor bu kız. Bu kız durmuyor yerinde. Dıbı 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 dıbı. Dans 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 dans. Gel. Hadi gel.
Nerede?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım Asya gel dans.
Asya Neredesin?
Neredesin? Asya bravo bravo bravo.
Bravo bravo bravo. Olmadı, kes kes kes.
Bir daha aynen.
Çok hızlı koştu.
İki nine. Hadi Asya. Ay ne oldu? Asya hadi oyna.
Armağan'ı mı kucağına alsan sen Serkan?
Nine iki nine. Nine nine nine.
Armağan.
Nine nine nine.
Oo oynadım işte, tamam süper.
Nine nine nine.
Başlıyoruz.
Asya.
Asya.
Asya dans.
Şş, buraya bak, buraya bak, buraya bak.
Asya çok Asya.
<laughs>
Asya.
Zeynep, Zeynep kucakla getir.
Balonlar en son Serkan patlatılıyor ya. Şimdi bu teli saklıyoruz, tamam mı? Gel bir yere beraber saklayalım. Balonları herkes patlatınca alırsak patlatırsın, tamam mı? Şu an patlatamazsın. Şu an olmaz ama. Kabul mü? Saklayalım telini. Gel bak şuraya saklayıp kimse görmesin ki sen balonları herkes patlatınca hemen alır telini patlatmaya başlarsın. Anladın? Gel bak buraya saklan, kimse görmesin. Bak gel benimle.
Armağan, Serkan ikna etmeye çalışma, misafirlerimizi görelim.
Bu ne güzelliktir bacım.
Ay ne oluyor, ne oluyor? Aşkım. Nasıl?
Saçı falan ne kadar güzel olmuş.
<laughs>
Ne güzel.
Nasıl? Teyzesi.
Bu ne?
<laughs>
Ya bu ne peki? Şu ne? Şu nedir? Asya'cığım, teyzeciğim.
Asya direkt şey.
Bu ne?
Gel. Merhaba.
İyi mi? Bu güzellik mi? Çok güzel olmuş.
Biliyorsun havası. Bu masası benden.
Ne yapıyorsun aşkım?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
İyi.
Çok güzel olmuş.
Sağ ol bir tanem. Oo kanka. Ne yapıyorsun?
<laughs> Çok güzel olmuşsun aşkım.
Ne yapıyorsun bir tanem?
Vallahi çok güzel olmuşsun.
Sağ ol aşkım.
Bu ne güzellik.
Teşekkür ederim bir tanem.
Yerim.
Merhabalar efendim. Nasılsın? <gasps> Aşkım.
Ne haber hayatım? Bu ne güzellik. <laughs> Doğum günü senin mi Asya'nın mı?
Seni çok seviyorum. İyi ki geldin. Kanka. <laughs> Sen sus sen şimdi Aslı'yı görele.
Ya.
Ne yapıyorsun?
İyi.
İyi ki geldin.
Kalktık geldik senin için. <laughs>
<gasps> Maşallah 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 maşallah. Maşallah. Ne giydirdin lan bunu sen? Oo. Keseko gel gel. Gel bak bak ay tenli bak ay tenli bak.
Annesi nasıl güzel giydirmiş Eda. Çok tatlı giydirmişim maşallah.
Abla hem de nasıl? Ay tenlim benim ya. Abla hoş geldin. Yetiştiniz. Nasıl yetiştik
Vallahi dedik biz sabah varacağız ama aynı gün yine de yorgun yorgun gidelim dedik.
Kurban olurum sana. Aşkım.
Geldik vallahi Serkan'ım.
İyi yapmışsın.
Nasılsın, iyi misin?
Vallahi hoş geldin aşkım. Oo kanka. Gözüm görmedi sen kız. Bir anda.
Görmez.
Ne ne ne? Sırsırı. Nerede? Hayırdır? Artist Winnie Pooh. Şişko patates. Şişko patates. Aşkım hoş geldin.
Ne haber?
İyi bir tanem.
Hoş buldum.
Senden ne haber?
İyi valla benden olsun. Çok güzel olmuş.
Ne yapıyorsun? Valla.
Vallahi ya.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Sağ ol bir tane. İlk seninle konuşup da en son seni görüyor olmam. Sus aşkım.
Bebeğim ne kadar güzel olmuşsun.
Yemin et.
Vallahi çok tatlı olmuşsun. Tatlı anne.
Aşkım yaşlandım bu doğum günü yapacağım diye. 10 yaş yaşlandım yani.
Kaç zamandır uğraşıyorsun kim bilir?
Kanka ya her detayını konuşuyorsun. Kanka.
Hiçbir şey yapmıyorsun ama stres basıyor.
Yemin ederim kanka 10 numara. Vallahi.
Yemin et.
Başka bir şey yok.
Allah çarpsın.
Oğlum şu sosyal medyada iki tane güzel var. Bir sen bir de Ayşe.
Bir. <laughs> Herkes öyle diyorsun köpek ya.
Çak, başka yok. Kapat.
Kanka sana da...
Az önce İlayda'ya dedim, sonra da Merve ablaya dedim.
Biliyorum canım.
Ama benim karım hepsinde var.
Bunu yalakalık <laughs> diyor ya, Kur'an çarpsın diyor bu sosyal medya. Erhan'ı ilk tanıdığımda şey diyordum hani Ayşe gerçekten beni ve teşekkür ederim. Şimdi bir baktım arkasını dönüyor diyor ki kanka Kur'an çarpsın diyor.
Bırak oğlum.
<laughs> Bu sosyal medyanın en... Neyse en azından Ayşe'yi hep ekliyorsun. Al bir tanem. Allah aşkına. Gel. Arman her zamanki gibi çok mutlu.
Gülsüm Hanım merhaba.
Girdiğimiz yere doğru.
Merhaba Gülsüm Hanım, nasılsınız?
Oo, yengem.
Müdahale etme. <laughs> Bizi görecek.
Hoş geldin.
Ne güzel olmuşsunuz.
Sen de.
İyi, sen nasılsın?
İyi, sağ ol. Sana ne haber?
Hayırlı olsun yeni yaşınız inşallah.
Hayırlı olsun Kaç kısmet var aralarında değerlendiriyoruz. Lütfen kırılıp darılmayın. Mira var, Asya var.
Bak bir şey söyleyeyim.
Yaman'a birini alacağız.
Bak.
Bakalım nasıl?
Ben talibim o çocuğa.
Bakacağız.
Bak o kadar diyorum.
Belki şey, senin ablanın ismi neydi?
Aşkım ne vaat ediyorum?
Selvi miydi? Ablanın ismi neydi?
Yasemin.
Yasemin belki olabilir.
Ha Yasemin'e yani o kadar.
Sen evli var.
Çıtayı yükselttik
Nasip kime bilmiyorum.
Ama derse ki dükkanı Yaman'ın üzerine yapıyorum direkt kayınpeder, orada işler değişir.
Kamerayı bir kapatalım, mal mülkü konuşalım.
Tamam. <laughs> Yanına getirdim. Hoş geldin. Ayaklarına olsun güzel aile. Evet çok sağ ol. Vallahi iyi ki geldiniz. Bursa'dan geldiniz.
Biz de bekleriz. Başımın üstünde yerim var her zaman. Bekliyorum. Kuzu çevireceğim.
Efendim?
Gerçekten. Evet. Söz. Evet. Tamam.
Gülsüm biz de çok
Asya. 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 Evet şimdi.
Asya.
1, 2,
Gerçekten.
Harika bir organizasyondan sonra yorgun düşmüş bir anne baba bırakıyoruz buraya.
Evet.
O kadar güzeldi ki arkadaşlar. Siz de izlediğinizde zaten bizim kadar bence eğleneceklerdi <laughs> hayatım.
Katılıyorum. Benim belim artık şu an kopuyor.
Benim de belim ağrıyor.
Çok yoruldum.
İnanılmaz. Misafirlerimizi az önce son misafirimizi de uğurladık.